Her şeyden önce hayırlı olsun. Yani kura diğer gruplara baktığınız zaman bizim grup şeye bakarak, ismine bakarak daha zayıf gözüküyor diyorlar. Ama öyle bir şey yok. Buradaki takımların hepsi çok kuvvetli takımlar. Hepsi Şampiyonlar Ligi'nden de gelen takımlar da var. Hepsi geneli. Onun için yani maçlarımız bizim çok zor olacak, kolay olmayacak. Ama biz burada hem kendimiz için hem Türkiye için mutlaka büyük savaş vereceğiz. Yani büyük maçlar oynayacağız kazanmak için. Çünkü Türkiye'nin puana da ihtiyacı var. Onu da biliyoruz. Biz kendimize güveniyoruz. Kadromuzu da ona göre yaptık. Hiçbir sakatlık, sıkıntı yaşamazsak bu gruplardan inşallah iyi şekilde çıkacağız. Buna eminim ben. Tabii ki yeni bir takımız. Bu ara bizim için mükemmel oldu. Hem bay olmamız hem arkasında milli maç arası olması. Sakat arkadaşlarımız var. Onların iyileşmesi açısından uyum süreci yaşayan arkadaşlarımız var. Hazır olmayan arkadaşlarımız var. Onlar da inşallah kısa sürede hazır oldukları zaman iyi, güçlü bir takım olacağız inşallah. Ve ondan sonra da buradaki gruptan çıkmaya çalışacağız. Tabii burada Villarreal var, Qarabağ var, Tel Aviv var. Yani bunlar iyi takımlar. Özellikle Tel Aviv iyi takımdır her sene. Şampiyonluğu oynayan bir takım. Qarabağ takım da öyle, diğeri de öyle. Yani onun için güçlü takımlarla oynayacağız. Biz farkındayız hepsinin. Ama dediğim gibi en iyisini yapacağız yani. Bizim şimdi geçen haftadan biraz canımıza sıkıldı. Üzüldük de şöyle. Yani benim anlamadığım Sivasspor'a niye böyle yapıyorlar veyahut da niye görmemezlikten geliyorlar onları anlayamıyorum. Yani bizim mesela maçımızda bir penaltı pozisyonumuz var. %100 penaltı olan bir pozisyonumuz var. Ve onunla bir VAR'a gitmiyorlar. Televizyon gösteriyor açık açık yani penaltı olduğunu. Ve maalesef hiçbiri gitmiyor ve bizim maalesef puanımız gidiyor. Yani belki biz onu atsak belki de maçı kazanacağız. Ve ondan sonra da böyle sıkıntılı şeyler yaşıyoruz. Yani onun için bizim her şeyden önce şu işi bir çözmemiz gerekiyor. Yani Sivasspor'un artık iyi bir lobisi olması gerekiyor. Böyle haksız durumlar olduğunda da belli bir tepkiyi bence göstermesi gerekiyor. Yani bu gösterilmezse bayağı bir sıkıntılar zaten yaşayacağız. Yani taraftar orada üzülüyor, biz üzülüyoruz, herkes üzülüyor, yönetim üzülüyor. Yani birilerinin çıkıp yani Fener, Galatasaray, Beşiktaş'ı araştırırken bizimkilere de bakabilirler yani şeye o arada o penaltı mı değil mi diye bir bakabilirler yani. Onun için de o şeye çok üzüldük. Benim en çok üzüldüğüm kimsenin gıkı çıkmadı. Kimse bir şey söylemiyor. Kimse konuşmuyor.
Ben en çok onu üzülüyorum yani, başka bir şey değil. Çünkü bizim ligde de burada da iyi gitmemiz lazım. Avrupa'da da iyi gitmemiz lazım yani. Onun için de bizim en küçücük şeye ihtiyacımız var. Bize böyle bir haksızlık yapmasınlar. Nasıl diğer takımlara nasıl davranıyorlarsa bütün takımlara da aynı şekilde davranılsın. Diğer takımlara nasıl vakit ayırıyorlar, saatlerce konuşuyorlarsa diğer Anadolu takımların hepsine de saatlerce zaman ayırıp baksınlar. Ve VAR'ı oraya koymuşlarsa da en küçük pozisyonu da göstersinler. Yani şu pozisyonu hakem arkadaşımız göremiyorsa VAR görüyor, söyleyebilir yani. Bir bakıp bir daha bak orada bir şey var diyebilir yani. Ama maalesef es geçiyorlar. Benim üzüldüğüm o. Şimdi biz bundan sonra kalan şeyde biz haftayı çok iyi şekilde değerlendireceğiz. İki haftayı. Ve çift antrenmanlarla devam edeceğiz. Ve ondan sonra da cumartesi günü, önümüzdeki cumartesi günü hazırlık maçı yapacağız Ankaragücü'yle. Ankara'nın Kurtuluş Günü olduğu için, Kurtuluş Günü olduğu için. Ve ondan sonra da ligimize döneceğiz. Yani bayağı bir çalışmalarımız sıkı geçecek. Çünkü hem sakat, eksik arkadaşlarımız var. Yani eksik derken antrenman eksiği olan arkadaşlarımız var. Onları da iyi bir duruma getirmeye çalışacağız. Yani bizim takımımız inşallah oynayacağımız ilk lig maçına iyi bir şekilde çıkacak. Kendi sahamızdaki maçları çok iyi şekilde kazanmamız gerekiyor. Onların yokluğunu çok arıyoruz. Yani belki taraftarlarla oynayabilseydik şu maçları her şey daha farklı olacaktı. İnşallah herhalde haftaya galiba büyük ihtimalle taraftarlı başlanacak. Olursa ondan da çok memnun olacağız. Taraftarlarımızla beraber inşallah güzel şeyler yapacağız yani. Ama benim sadece tek üzüldüğüm bize yapılan şu şeyler, görmemezlikten gelmeler, bir de bunları gündeme getirmemeleri yani.